Şöyle çek bakalım Fatih'imiz manzaramı. Burası Friedberg. Çok güzel manzarası var buranın arkadaşlar. Gerçekten çok doğal. Şu kalemizi de çek Fatih, görsünler arkadaşlar. Uzun saçlı kız masalındaki o kale var ya. <laughs> Saçını sarı diyor da prens yukarıya falan çıkıyor.
Tabi. Pazar günleri böyle takılıyor işte Rasim.
Aynen. Kardeşim sağ olsun, bugün beraber dolaşalım dedik. Misafirliğe geldik.
<clears throat> Şurayı da alım da.
Friedberg'de dolaşıyoruz şimdi. Şöyle çek var mı orası? Şöyle istersen arka taraflara da geçelim.
Gel.
İzleyicilerimiz oralarda görsün. Burası Hessen eyaletine bağlı. Friedberg. Bu görmüş olduğumuz kalede tarihi bir yer. Tarihi bir kale. Arka tarafı daha güzel değil mi kanka?
Evet.
Yazın daha güzel oluyor burası. Her taraf yemyeşil.
Takipçilere bir şey diyecek misin hacı?
Takipçilere ne diyeyim? İşte gördüğünüz gibi arkadaşlara gösteriyoruz.
Böyle geziyorlar işte, ziyaret ediyorlar.
Aynen. Şöyle ön tarafı. Ver kardeşim, bir de seni çekeyim, sen konuş.
Ne diyeyim hacı?
Anlat bana kardeşim. Bu da bizim Fatih kardeşim.
Herkese iyi pazarlar diliyor. Selametle, sağlıcakla kalın.
Bu benim çocukluk arkadaşım. Bayağı büyükmüş Fatih. Gerçekten.
Oraya çeksek daha iyi de oraya.
Neresi?
Aşağı taraf.
Şimdi oraya doğru gidiyoruz kardeşim. Karşıdaki taşlar da herhalde kardeşim eski kabartma taşlar. Bayağı eski gözüküyor. Tabelada yazmışlar ama ne yazıyor göremiyorum. Çok küçük yazmışlar. Uzaktayız biraz. Gerçekten harika bir manzarası var abi bura. Geçen sene mi geldiydik bura?
Evet.
Fatih beraber.
Yazın.
Yazın, geçen sene yazın mı geldiydik?
Bir sene oldu herhalde.
Bir sene falan olmuştur. O zaman daha şeydi, böyle yeşildi değil mi her taraf?
Al bakalım kardeşim. Kameramanlığımı bugün sen yapacaksın.
Tamam hacı, sen konuş.
Konuşalım kardeşim. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi karşıdaki de köprü. Orası da bayağı bir eski görünüyor. Burası tahminim büyük bir kale gibi bir yer. Manzarası da harika. Güzel bir de görünümü var. Gerçekten yani böyle yerlere çok merakım vardı benim. Çok severim böyle yerleri gezmeyi. Yukarıya çek Fatih. Kabartma taşları çek arkadaşlar görsün. Şöyle ön tarafa doğru çek. Birazdan karşı tarafa geçeriz. Orada da gerçekten çok güzel manzara var.
Tamam.
Orayı da gösteririz kardeşim, çekeriz. Burası da bir ayrı bir yer arkadaşlar. Çok güzel manzarası var burası da gerçekten. Burada kalenin arka tarafı. Fatih kardeşim biraz yaklaşırsan. Şöyle arkadaşlar görsün. Şu karşı taraf köprü olan yer tren rayı değil mi?
He.
Tren oradan geçiyor.
Şöyle bakalım.
Almanya'nın her tarafı böyle güzel ya. Yemyeşil, ormanlık gerçekten. Nereye bakarsan bak yemyeşil. Şöyle çek kardeş. Aşağı doğru. Fatih kardeşim burada ayrı bir yer. Şöyle aşağı doğru bir çek kardeşim. Demin yukarıdaydık, şimdi aşağı doğru indik. Kalenin etrafını geziyor böyle çekerek. Burası da büyük ihtimal kardeşim su yeri herhalde. Değil mi?
He.
Dere gibi bir yer. Mimarisi çok güzel ya. Karşıya doğru çek kardeşim. Aşağı doğru. Burada da çıkıyor mu Fatih?
Kapı açık mı? Bak hele bir.
Bakalım karşı tarafa geçmezse oraya geçeriz. Böyle çıkarıp herhalde şey yer var. Senin o şey yok değil mi? Geri arası.
<laughs> T mi?
Evet.
Ondan açamayız. O kalenin üstünde T ile.
Parmağımı sokayım diye koruyayım diye.
Kalenin üstünde T ile aç istersen.
Aynen.
Bak şuranın acayip. Burası tarihi yerlerden bir yeri. Görüyorsunuz.
Aşağı doğru inip gidiyor Fatih.
Al kardeşim. Doğru indik arkadaşlar. Dediği gibi. Köprüden bu tarafa doğru indik. Etrafını dolaşıp çıkacağız. Şu karşı çık kardeşim. Karşı tarafta Friedberg'in çarşısı. Birazdan o tarafa doğru geçeceğiz. Orayı da sizlere çekip gösteririz arkadaşlar. Ön tarafa doğru geldik arkadaşlar.
Karşıya doğru bakınıyoruz.
Bu görmüş olduğunuz yerde Almanya'nın meşhur ahşap evleri.
Burası girişi kalenin.
Burası da çarşıya doğru gidiyor. Arkadaşlar burası da kalenin giriş tarafı. Gerçekten ön tarafta çok güzel bir manzara var. Fatih kardeşim şöyle çek bir daha son kez. Şöyle etrafı dolaştı kardeşim de insanlar görsün. Şöyle karşıya geçelim hocam.
Hadi.
Das Fest bei der Arbeit. Das Fest bei.